Sıddık Süren hazır mı? Hazırsa Sıddık Süren yok mu? Nerede bu Sıddık Süren ya? Nerede bakalım Sıddık Süren? O ünlüleri geliyor. Tamam. Çal Kaya, çal çal çal. Sıddık Süren geliyor.
Canım! Nevin'cim.
Sıddık Süren biliyorsunuz ki benim modacım. Hem bütün ünlülerin modacısı, o bir tasarımcı. Sadece modacı değil, hem benim çok yakın arkadaşım, dostum. Onunla çok güzel projelere inşallah önümüzdeki yayın dönemi imza atacağız. Bugün son.
Evet.
Öyle. Senin mikrofonun var.
Merhabalar.
Evet.
Bütün ekran başında bir sezon boyu bizi izleyen e, moda severlere Rumeli T V'den sonsuz sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Her şeyden önce Nevin Terzioğlu ile birlikte olmak, Rumeli T V'de olmak bir ayrıcalıktı bana göre. Çünkü kendi evimizde gibiydik. Bütün ekran başındaki insanlarla stil paylaştık, trendleri paylaştık ve onlardan da çok güzel yorumlar aldık, görüşler paylaştılar bizimle. Bundan sonraki yayın döneminde de inşallah yine buradan birlikte moda diyeceğiz. Sıddık Süren'le moda devam ediyor. Şimdi biz çok güzel bir şov hazırladık.
Şimdi Sıddık'cığım, fakat şöyle bir şey var, biliyorsun canlı yayın programı. Ee, çok güzel modellerimiz var bugün. Ne zaman gelecekler onlar? Tabii ki reklamlardan sonra. Sıddık'cığım seni şöyle alıyorum.
Pırlanta buradan Yaşar Bey'e çok teşekkür ediyorum. Benim çok değerli aksesuarcım. Ee, özellikle Nevin Terzioğlu için hazırladığı, ben buradan ekran başındaki insanlara iyi ki Nevin Terzioğlu'nu tanıdık diyorum. İyi ki var ve bu program her şeyden önce Rumeli T V ile beraber devam edecek. O yüzden ekran başındaki tüm izleyenlerimiz bizden ayrılmasın diyorum. Programımızın finali var çünkü.
Çok teşekkür ederim. Seni şöyle alıyorum. Şimdi size hepinizi yemek bölümünün arkasına alıyorum.
Haydi buyurun.
Buradasınız. Aman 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 aman. Evet, sessizlik istiyorum. Eğer bana saygınız varsa hepiniz sessizlik istiyorum. Çünkü bunlar son konuşmalarım olacak. Evet sayın seyirciler, bugün programın sonuna geldik mi Murat? Geldik. Hayat çok kısa, biliyorsunuz ki ben hep söylüyorum. Babaanneciğime, babaanneciğimi yüz yılda kaybettik, yüz yıl yaşadı. Dedim ki bu hayatta ne anladın? O da bana şunu söyledi. Bir kapıdan girdim, bir kapıdan çıkıyorum evladım dedi. Öyle. Üç yıldır burada program yapıyorum. Hep yaz dönemine girdiğimde sizler üzüldünüz. Ama üzülmeyin. Çok çabuk geçecek. Önemli olan sağlık olsun. Üç ay nedir ki? Ben bir tarih veremeyeceğim ama zannediyorum ki bir Eylül'le on beş Eylül arası programlarımız başlayacak. Yepyeni bir stüdyoyla, yepyeni bir formatla stüdyomuzu büyüteceğiz inşallah. Sizlerin karşısında çok değişik fikirlerle burada olacağız. Fatma Hanım kızınla sizi de buraya bekliyorum. Nazlı, Mevlüt hep birlikte kapatmak istiyorum. Emir sen de gel. Stüdyo arkasındaki herkes buraya gelebilir. Gerçekten herkes buraya geçebilir. Hepinizi bekliyorum. Emir geç. Evet, Fatma Hanım ve kızı, onların da bende çok emeği vardır. Kayseriler kendileri. Gerçekten onları da çok seviyorum. Hayat böyle bir şey. Bugün programın sonuna geldik. Sizler çok üzülüyorsunuz biliyorum. Dün de anlattım, bir aileyi, hasta aileyi ziyaret ettim. Yapma kızım dediler. Biz Eylül ayına kadar acaba yaşayabilir miyiz dediler. Ben inanıyorum ki yaşayacaksınız. Allah sizlere uzun uzun ömürler versin. Evet. Ben her şeyden önce tabii ki benim ailemi, annemi, babamı, kardeşimi, Gözdecimi, alasımı ve Hüseyin'imi, halamları, Edirne'deki Fatma'yı, bütün teyzemleri, ben bugüne kadar çok kendi aileme selam söylemedim ama Bursa'daki halamı, eniştemi ve herkesi, bütün sevenlerimi buradan saygılarımı sunuyorum. Bu dönem içinde eğer benim bir hatam olduysa, bir suçum olduysa ne olur affınıza sığınıyorum. Ben de bir insanım. Belki ben de hata yaptım. Bir hanımefendi dedi ki çok gülüyorsunuz dedi. Ona göre hata olabilir. Ama hepinizden ben bütün hatalarım için yayında özür diliyorum. Yaptığım iş çok kolay bir iş değil. Sizleri seviyorum. Menekşeciğim, Almira Kuaför, Aysel Giyim, Aysel'cim. Evet Hayriyeciğim. Sizleri de Murat Kuru Temizleme, sizleri de çok seviyorum, çok öpüyorum. Bu programda emeği geçen herkese, Saim abi, Ahmet abi, Menekşe, Kaya, e, kimler vardı en son bizim, kim? Zeytinburnu'ndan kim vardı? Naci, Naciye, hepsine, ekran arkasındaki Murat, Selçuk, Beyza, buradaki kameranın arkadaşlarıma İrfan, Serkan, herkese, Canan'ıma, Canan'ım seni çok seviyorum. Onun da çok büyük emeği vardır bende. Hepinize çok teşekkür ederim. Tuncay Bey sağ olun. Gerçekten bana hep destek oldunuz. Hem moral verdiniz. Ama ben buradan Ülke Hanım'ın yarın doğum günü, e, Günay Bey'in eşinin, Tuncay Bey'in yengesinin, onun da doğum gününü bir Rumeli T V olarak ve ben bir göçmen kızı olarak canı gönülden kutluyorum. Yarın akşam seni evinde ziyaret edeceğim. Artık kimlere selam unuttuysam ne olur affedin beni, sizleri seviyorum. Unutmayın, çok yakında Allah nasip ederse benim için dua edin. Çok güzel projelerle, çok güzel işlerle. Ben sizlere, benim amacım sizleri eğlendirmek, sizlere yardım eli uzatmak. Tek amacım bu. İnanın hep Allah'a şunun için dua ediyorum. Allah'ım sen bana ver, benim için değil. Benim çevremdeki dostlarım, zor durumdaki olan insanlar için. Sizleri seviyorum. Bahriyeciğim beş yüz evlerden sen de beni izliyormuşsun. Gülten'cim seni de kokulu kokulu öpüyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bütün Hafsa'ya da. Evet Münevver ablacığım, Sıddık Süren, Hamide'nin de bu programda çok emeği vardır. Mevlüt, e, Ay Nazlı'nın ismini unuttum. Nazlı arkadaşım çok teşekkür ederim. Menekşeciğim hepinizi çok seviyorum Kayacığım. Gerçekten çok uzun sürecek. Fatmacığım çok teşekkür ederim. Lütfen hepinizi böyle alıyorum. Bilge Hanım'a da çok teşekkür ederim. Onun da annesi rahatsız. Ona da çok geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Selçukcuğum senin eşine de sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sizleri seviyorum.